Değerli arkadaşlar, bugün burada 1994 yılında yürürlüğe konan otopark yönetmeliği gereği toplanan otopark harçlarının karşılığında otopark hizmetinin mafyaya teslim edilmesiyle ilgili konuşmak ve savcılığa suç duyurusunda bulunmak üzere toplanmış bulunuyoruz. 1994 yılında yürürlüğe konan otopark yönetmeliği gereği her 4 daireye bir otopark ve her iş yerine bir otopark düşecek şekilde bina projelerinde otopark olmasını, eğer binanın projesinde otopark yoksa otopark harcının belediyeye yatırılarak karşılığında ücretsiz genel ve bölgesel otopark hizmeti alınması öngörülmüştür. Ve bu yönetmelik gereği sanırım başka yönetmeliklerde fazlaca açık hüküm olmamasına rağmen bu yönetmelikte bu amaç için toplanan para başka bir amaçla kullanılamaz denmesine rağmen otopark hizmetiyle ilgili hiçbir harcama yapılmamış ve bunun için toplanan paralar maalesef festivallere, eğlencelere ve başka cari harcamalara kullanılmıştır. Türkiye'de mevzuatla uygulamanın çarpıklığı, mevzuatın güzelliğiyle uygulamanın çirkinliği bu kadar açık şekilde meydandadır. Belediyeler 2006 yılından beri soruyoruz ne kadar harç topladınız diye, daha cevaplar yeni yeni.